Way down in Louisiana, down in New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Goode. Never ever learned to read or write so well. He could play guitar just like he's ringing a bell. Go, go, Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go.
Evet sevgili YouTube izleyenlerim, efendim umarım açılışımı beğenmişsinizdir. Ee, şarkıdan da bileniniz bilir. Anlayacağınız gibi bugün sizlere yine seksenlerin o meşhur sinema filmlerinden birisi olan Back to the Future filminin bu nacizane güzide The Ultimate Visual History, yani Back to the Future'a dair ne varsa hepsi bu kitabın içinde. Gerçekler, anılar, hatıralar, yapılanlar, nasıl yapıldı, nasıl yapılmadı hepsi burada. Efendim bu kitap geçen senelerde Back to the Future'ın zannedersem otuzuncu mu yirmi beşinci yılı anısına e, çıkarılan bir kitap oldu. Bu kitapta çok ilginç şeyler gördüm ben. Benim bile bazı bilmediğim konuları burada öğrenme fırsatı buldum bu kitapta. Çok bir şey değil. Ben bunu kitapçıdan on iki dolara aldım. Yani eminim ki Türkiye'de de kitapçılarla falan İstanbul'da bulursunuz. İsterseniz gelin şimdi bu kitaba bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi Back to the Future kapağını açıyorsunuz ve kitabın ilk sayfalarında gördüğünüz gibi Marty McFly ve Doctor'ı o meşhur saat kulesinin önünde fotoğraf çekilmiş bir şekilde görüyorsunuz. Yani Michael J. Fox diyeyim daha doğrusu. Sonrasında bu kitapta şöyle önüme alayım. Ondan sonra size ilginç olan yerleri göstereyim. Şimdi bölüm bir. Film bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında start alıyor ve ilk etapta Michael J. Fox aslında filmde oynayamıyor. Çünkü Michael J. Fox başka bir dizide oynadığı için dizinin yapımcısı Michael J. Fox'un bu filmde oynamasına izin vermiyor. Buna istinaden ne yapıyorlar? Robert Zemeckis, yani dizi, filmin yönetmeni ne yazık ki başka bir oyuncu aramaya giriyor ve bunun sonucunda aslında adam da yakışıklıymış yani. Ee, bana sorarsanız Michael J. Fox'tan daha da yakışıklıymış. Birazdan açacağım, göstereceğim. Tabii bulabilirsem. Heh, burada. Evet işte.
Bu arkadaşı buluyor. Kimdir bu arkadaş? Hemen bakalım. Eric Stoltz. Şu abimiz hemen Robert Zemeckis'le gördüğünüz gibi şurada da kendisini görüyoruz. Robert Zemeckis abiyle bu sol alt köşede görüyorsunuz. Bir fotoğrafı var. Onun yanında şurada da bir fotoğrafı var. Hı, burada. Gördüğünüz gibi aslında ilk pilot çekimler Eric abiyle başlıyor. Fakat sonra ne oluyor? İşte kısmet dedikleri herhalde bu olsa gerek. Bir şekilde Michael J. Fox yapımcısından izin alıyor bu filmde oynayabilmek için ve bütün her şeyin gidişatını değiştiriyor. Ne yazık ki Eric Stoltz abiye emeklerinden dolayı teşekkür edilip kendisine yol veriliyor ve Michael J. Fox filme dahil oluyor. İşte bu noktadan sonra bakın görüyor musunuz? Eric abi ne kadar da mutluymuş aslında filmde oynayacağı için. Elinde kaykay, yanında biri, birisi burada gördüğünüz gibi duruyor. Yazık adamcağıza ya. Düşünsenize belki bu adam şu anda e, tıpkı Michael J. Fox gibi popüler olacaktı sırf bu film yüzünden ama ne yazık ki olmadı. Neyse artık sağlık olsun. Sonra bu kitapçığın içinde neler var diyecek olursanız bu kitapçığın içinde bir sürü filme dair böyle hatırasal şeyler var. Mesela bilenleriniz biliyordur. Michael J. Fox Back to the Future, Geleceğe Dönüş iki filminde geçmişe gidiyordu ve orada e, bir fotoğraf vardı. Fotoğraf siliniyordu. Bakın bu fotoğrafın tıpatıp aynısı burada. Görükecek mi bilmiyorum ama şöyle oynattığınız zaman fotoğrafta Michael J. Fox'un yanında e, bir beliriyorlar, bir belirmiyorlar gördüğünüz gibi kardeşleri. Yani öyle bir enstantane olmuş, güzel olmuş. Onun yanı sıra bir sürü çizim var. Filmin nasıl oluştuğuna dair. Mesela işte o bak ne demişler? Do not open until nineteen eighty-five, yani doksan, seksen, bin dokuz yüz seksen beşe kadar bu mektubu açmayın e, diye bir şey var. Bunu kim hazırlamıştı? Ha, Dear Doctor Brown. Hani Marty McFly Doktor Brown'a bu mektubu yazıyordu. Mektupta kendisinin öldürüleceğini söylüyordu. doksan, bin dokuz yüz seksen beşe kadar da açma diye not düşmüştü. Onun yine aynısı. Böyle şeyleri seviyorum ben biliyorsunuz. Yani tamamıyla filmde gösterilen materyallerin birebir aynıları. Yani bunlara böyle dokunmak, böyle bakmak hoş oluyor hakikaten. Güzel oluyor. Ondan sonracığıma başka işte ve Marty McFly abimiz, yani Michael J. Fox'un devreye girdiği e, anlardan birisi gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz bu filmin en e, can alıcı güzel taraflarından birisi e, şeydi. Uçan kaykaydı. Mesela onun hastasıydık. Kaykayla uçabilmek için neler vermezdik anneciğim ama olmadı. Hala uçamıyoruz. Uçurtmuyorlar. Niye böyle oluyor anlamıyorum.
Velhasıl kalem bölüm iki. Burada güzel bir fotoğraf var. Ee, Marty McFly'ın şeye, geleceğe geldiği, hatta hatta şöyle söyleyeyim, iki bin on beş iki bin on altı senesine geldiği dönem ki iki bin on altıyı geçen sene geçtik ve hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Ne uçan kaykay var ne uçan araba. Olduğumuz yerde yine saymaya devam. Savaşlar, ölümler falan filan. Olmaz böyle iş. Yaman diyoruz ve devam ediyoruz. Ee, onun dışında neler var mesela? Birkaç tane daha burada böyle ilginç şey görmüştüm. Onları göstereceğim size ama nerede bilmiyorum. Hah, Jaws on dokuz. Jaws filminin on dokuzuncusu hani olmuştu ya iki bin on altıda, daha altıncısı çıkmadı. Bu da gördüğünüz gibi Jaws'ın on dokuzuncusunun afişi. Şimdi koparmayalım. Şöyle yandan ter, ha şöyle. Gördüğünüz gibi Jaws on dokuz. Hani şu bizim meşhur köpek balığı. Bilmiyorum yeni nesil biliyor mu bu filmi ama. Onun dışında güzel bir kitapçık. Bol fotoğraflı. Çok fazla materyal var dediğim gibi. Yani her bir şeyi görebilirsiniz burada. İşte Marty McFly'ın batıya gittiği zamanlar gördüğünüz gibi arabayı çektirmesi vesaire vesaire. Burada yine başka fotoğraflar falan filan. Güzel yani hoş bir kitapçık. Bulursanız Türkiye'de alın. Eğer benim gibi geleceğe dönüş meraklısıysanız hakikaten ilginizi çekecek. İçinde bir sürü materyal var. Yani burada şimdi bunları tek tek gösteremeyiz. Sonuçta az buz değil. Yani nereden baksanız bu bir dört yüz beş yüz sayfalık bir şey. Ama güzel. Yani bulursanız mutlaka alın, edinin. Hatıra olarak dursun. Hatta hatta çoluğunuza, çocuğunuza, her zaman dediğim gibi akrabalarınıza, eşinize, dostunuza misafirliğe geldiğinde değişiklik olsun. Dizi izlemektense böyle bir şey çıkartın, gösterin. Onların da ilgisini çeker. Sizin için de başka bir hava olur diyorum evin içerisinde. Ve hoşça kalın diyorum efendim. Videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı, isteğiniz varsa şayet bana e, iletmeyi unutmayın. Kanalıma üye değilseniz henüz mutlaka üye olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.